Öyle bir salavat ki okumak herkese nasip olmaz. Öyle bir salavat ki okunduğunda meleklerin kalemi kırılır. Öyle bir salavat ki sevabını yazmaya güç yetiremezler. Öyle bir salavat ki okuyan cehennemin adını dahi duymaz. Bu sırların salavatıdır. Bu kapalı kapıları açan, perdeleri arayan bir anahtardır. Zamanın en başından kıyamete kadar getirilen bütün salavatların özüdür. Kutb'ul aktaplar var. Dillerinde sır. Evliyaullah'ın kalbinde sırça bir mühür. Ve işte o salavatın adı Salatül Fatih. O ki Allah Resulü'nün nübüvvetini öven değil, bizzat onun nurunu anlatandır. Bir defa okunsa cehennem uzaklaşır. Günde bir defa okumaya devam eden cennetliktir. Her gün 100 defa okuyan kalp gözünü açar, kalp kitabını aralar diyor evliyanın büyükleri. Bu salavat öyle bir sırla mühürlenmiştir ki okumaya muktedir olan zaten seçilmiş olanlardır diyor büyük zatlar. Ey Allah'ım, bütün kilitlenmişleri açan, bütün geçmiş peygamberleri sonlandıran, hak din İslam'a Hak Teâlâ'nın emriyle yardım eden ve senin dosdoğru yoluna ileten Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına, onun gerçek kadrinin ve büyük şanının miktarınca salatü selam eyle. Amin. Salavat-ı Fatih'in 3 derecesi vardır deniliyor. Dış derecesi, iç derecesi, bir de son derece olan gizli ışık. Bu dereceler kişinin manevi yolculuğunda ilerlemesine yardımcı olur diyor. 1. Cehennem ateşinden korur. Bu salavatı ömründe bir kez dahi okuyan kişinin cehenneme girmeyeceği rivayet ediliyor. 2. 600.000 salavat gücünde mana aleminde Peygamber Efendimiz tarafından bildirildiğine göre bir defa okunması 600.000 salavatın sevabına denktir. En kısa salava Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yani siz 600.000 kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demenize eşdeğer bunu bir kere okumanız.
6 kere Kur'an'ı hatim sevabı. 3. 6 Kur'an hatmi sevabı gücündeymiş. Bazı veliler bu salavatın bir defa okunmasının 6 kere Kur'an-ı Kerim hatmine denk olduğunu söylemiştir. Dördüncüsü, kalp gözü açılır. Her gün 100 defa okuyana kalp gözü açılır, batini ilimlere erişim nasip olur. Bütün günahlara kefarettir. Bir kez okuyanın geçmiş günahlarının bağışlanmasına vesile olur. 6. İmanla vefat garantisi olduğu söyleniyor. Doğrusunu Allah bilir. Ömür boyu her gün bir kere okuyanın imanla öleceği rivayet edilmiştir. Yedincisi, evliya olmadan ölünmez. Bir başka rivayette bu salavatı her gün okuyan kimse evliya makamına erişmeden ölmez deniliyor. Sekizincisi, Peygamberimizle görüşmek nasibi varmış. Perşembe, cuma veya pazartesi gecesi 4 rekatlık özel bir namazdan sonra 1000 kez okunursa Peygamber Efendimiz ile uyanık halde görüşmek nasip olur. 9. Tüm duaların kabulüne vesiledir. Ya Latif zikri 1000 defa, ardından da 100 kere bu salavat okunursa bakın bütün duaların kabul olunacağı bildiriliyor. Bütün duaların, bakın bütün dualar deniliyor. Tövbelerin kabulüne vesiledir. 40 gün boyunca düzenli okuyan kişiye Allah tövbe nasip eder, günahlarını bağışlar. 11. Maddi manevi kapılar açılır. Sıkıntıda olanlar, darda olanlar, çözülemeyen işleri olanlar için birer manevi anahtar hükmündedir diyor büyük veliler. Salâtü'l-Fâtih hakkında alimlerin ve velilerin bir takım tembihleri var. Bakalım nelermiş, bunları görelim. Muhammed el-Bekri Hazretleri diyor ki, ömründe bir kere bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın. Bu söz salavatın nedenli güçlü ve garantili bir şefaat vesilesi olduğunu vurgular. Bakın rüyasında almış olduğu müjdeyi bütün insanlığa anlatıyor Muhammed el-Bekri Hazretleri. Öyle bir sevinçle anlatıyor ki ömründe bir defa bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın diye çok ama çok iddialı bir ne yapıyor? Girişte bulunuyor.
Ahmet et-Ticani Hazretleri Salatül Fatih bir defa okunduğunda zamanın başlangıcından kıyamete kadar getirilen bütün salavatların tamamı kadar sevap verilir. Artık sayısını Allah bilir. İmam Şarani Hazretleri bu salavat Allah tarafından bir sayfa olarak Muhammed el-Bedri Hazretlerine indirilmiştir. Bu sır halktan gizli, hakikati erenlere aşikardır deniliyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri okunduğunda gök ehli dahi onu yazamaz. Allah katında gizlenir. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu salavat sır ehline bir iksirdir. Kimi duyar şifa olur, kimi duymaz sırra mahrum kalır. Ömründe bir kere dahi bu salavatı okuyan kişi cehenneme girmez, girmesi mukadder olana da zaten bu salavat nasip edilmezmiş sevgili dostlar. 600 bin salavata eşdeğer, 6 Kur'an-ı Kerim hatmine eşdeğer. Ayrıca bir rivayete göre de 600 bin değil de 120 bin salavat-ı şerife gücünde olduğu ile ilgili bir rivayet daha var. Mana aleminde Peygamber Efendimiz tarafından büyük velilerden Muhammed el-Bekri'ye bildirilmiş. Bu salavatın kendisine Allah tarafından ikram edildiği büyük kutup Muhammed el-Bekri Hazretleri demiştir ki, ömründe bir kere bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın. Yukarıdaki sözün sahibi olan büyük kutup Muhammed el-Bekri Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretlerinden sonra ikinci büyük velidir. Bir kere kendisi Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret ederken Peygamber Efendimiz ona Allah seni ve zürriyetini mübarek kılsın diye hitap etmiştir. Şarani, Şihab ve Minavi gibi birçok alim bu zatı en mübalağalı ifadelerle methiye etmiştir. Eski zamanda Kutb'ul Aktab Ahmet Ticani Hazretleri rüya halindeyken bu salavatın faziletinin anlatıldığı kadar yüksek faziletleri olup olmadığını merak etmiş ve Peygamber Efendimiz'e sormuş. Cevaben Peygamberimiz demiş ki, bir kimse Salavat-ı Fatih'i bir defa okursa zamanın Başlangıcından kıyamete kadar getirilen bütün salavatlar adedince, insanlar adedince, cinler adedince ve meleklerin getirdiği salavatlar adedince sevap kazanır, günahları bağışlanır buyurmuş. Ömür boyu günde bir defa Salavat-ı Fatih'i okuyanlar imanla ölürler. Diğer rivayette de evliya olmadıkça ölmezler buyuruluyor. Her kim bu salavatı perşembe, cuma ve pazartesi gecesi 1000 defa okursa Peygamber Efendimiz ile sallallahu aleyhi ve sellem uyanık halde buluşur. Ancak bu 4 rekat namazın ardından, yani önce 4 rekat namazınızı kılıyorsunuz, ardından 1000 defa ne yapıyorsunuz? Bu salavatı okuyorsunuz. Lakin namazı kılarken birinci rekatta Kadir Suresi Fatiha'dan sonra, ikinci rekatta Zelzele Suresi, üçüncü rekatta Kafirun Suresi, dördüncü rekatta Felak ve Nas sureleri. Bunların içerisinde bilmediğiniz sureler varsa o sureleri İhlas Suresi ile tamamlayabilirsiniz. Yani Fatiha Suresi, İhlas Suresi, Fatiha Suresi, İhlas Suresi. Bu salavata 40 gün, bu salavata 40 gün devam edene Allah bütün günahlardan tevbe nasip eder. Bazı velilerin naklettiğine göre her gün 100 defa okumayı adet haline getirenin kalp gözü açılır. Bu salavat öyle bir hazinedir ki ecir ve mükafatını, esrarına yerde ve gökte bulunanlar yazmak isteseler yazamazlardı. Kişinin maksadına ulaşması için çok güçlü bir iksirdir. Bu salavatı bir defa okuyanın cümle günahlarına kefaret olup şu kainatın içinde yapılan her ne kadar büyük, küçük çekilen tesbihatlar varsa cümlesinin katına muadil olur. Bu salavat-ı Fatih'in sevabını yazan melekler 10 adet okunduktan sonra sevabını Allahu Teala'ya bırakırlar. Bundan sonrası sırdır. Bu salavat-ı şerif için Peygamber Efendimiz'e sorulduğunda cevabı şöyle olmuştur. 600.000 nimeti çağıran bir salavattır. Görmek bir nimet olsa, konuşmak bir nimet olsa, 600.000 nimeti hayatımıza çekmeyi kim istemez ki? Bu salavat-ı şerife için Peygamber Efendimiz sorulduğunda cevabı şöyle olmuştur. O 600.000 nimeti çağıran bir salavattır. Sonra şöyle devam etti. Kim bu salavat-ı şerifi okuyup dua ederse bir kez, o şimdiye kadar bütün cinlerin, insanlar ve melekler tarafından evrende sunulan her nimeti çağırır. Alacağı ödül çok büyüktür. 600.000 nimet zamanın başlangıcından itibaren Bu salavat Yüce Allah'ın katında çok büyük önem taşımaktadır. Okuyanın üzerine barış, bereket ve Allah'ın rahmeti ve esenliği onun üzerine olur. 70.000 Delailül Hayrat okumaya denktir. 600.000 nimeti çağırır. Bu salavat-ı şerife okuyanı cehennem ateşinden korur. 40 gün okuyanın tevbesi kabul olur. Cuma gecesi 1000 defa okuyan Efendimiz ile görüşür. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bildirilmesi lazım olanı söyledim sana, ya faydalanırsın ya da çarpar kulağına. Salâtü'l-Fâtih 600.000 nimeti çağıran ilahi sırdır. Okuyan kurtulur, unutan mahzun olur.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.